Arkadaşlar herkese selamlar. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Bu gününüz güzel geçiyordur lafı beni çıkar olmadan seven, destekleyen arkadaşlarıma. Ama hater olup da izleyenler üstüne alınmasınlar. Bana ne? Pardon. Geceye doğru böyle bir video paslayayım dedim. Sohbet muhabbet tarzı ilerleyelim. Şehinşah da geri dönüş yaptı. Ben bugün yayınlayacağını bile bilmiyordum. Çünkü Twitter üzerinden istediğim zaman yaparım gibisinden bir açıklaması olmuştu. Ben harbiden beklemiyordum. Bir de şu yazı çok dikkatimi çekti. Türkiye'ye punk rap'i getirdim arkadaşlar. Başka yapan olursa artistlik yapacağım diyerekten böyle alaycı emojiler de kullanmış. Ya bu cümleyi gördükten sonra aklıma direkt Khontkar geldi. Şimdi niye diyeceksiniz? Khontkar birçok yerlerde Türkiye'ye trap sound'unu ben getirdim diyerekten çok böyle cümleler kullandı. Sizler de biliyorsunuzdur zaten. Şehinşah da acaba ona bir gönderme yaparak burada alay mı geçmiş? Yani dalga mı geçmiş? Sadece ben mi böyle düşünüyorum bilmiyorum. Yorumlarda sizler de yazın. Ben belki de çok alakasız bir şey söylüyorum. Benim aklıma gelen buydu. Yorumlara yazmanızı istiyorum. O zaman çok uzatmayalım. Kalitesiz, free, 144p'lik intromuzdan sonra şarkıya geçelim.
This ain't no G, this shit smoking, this shit thrash for real. This that shit that had you choking.
Paralar havada yar, sicim gibi milyonlar. Darlıyor manitalar bitirişi.
Aga çok iddialı bir şey geliyor lan. Nakaratta patlayacak mıyız?
Belimde 3.57, elimde cigara, başı dumanlıyım, başı belalıyım, sabıkalıyım ve yoldayım.
Paralar havada yar, sicim gibi milyonlar. Darlıyor manitalar bitirişi diyorlar. Fitil fitil geldi kan, lamba yanana kadar. Şu kafada kilo mal etti maymun BSKK. Bir numara kim gözünden öp, selamımı ver. Iguana bir çözümse gör. Barbarını sev, çal arabanda bağır. Lastikleri yaka bak, git duvara gir ölünce söz yaşatırım ben. Dil uzar, ağzı pis var. Kim bu sikular, kim bunlar? Fesubhanallah hepsi de zurna. Biz kulağa kesik iki dilruba. Heri beni
Burada birilerine sallıyor. Anlayamadım.
hepsi de zurna. Biz kulağa kesik iki dilruba. Heri beni tutar. Elis hip hop'un hiç koyma bir yola. Bu sanat, bu sanat feature ama neyim olacak şu vasat susacak. En havalı kadınları yerinden.
Tamam abi anladık. Şehinşah drill müziği çok beğenmiyor Türkiye'de. Yemin et kardeşim. Sen demesen anlamayacaktık zaten. Bu kimler yani? Drill müzik kimler yapıyor abi?
İsimleri sayalım. Batu Flex, Label, Ero, Çakal, Reçkol. Daha da sayılır herhalde. Şehinşah da bunları sevmiyor. Yapmış olduğu müzikleri çok herhalde vasat buluyor. Çok gerçekçi bulmuyor. Tavrını da burada görmüş oldum.
Koyma bir yalan. Çiz duman al uç hayat bir Luna Park. İn kucaktan kucağa bin bu kadar.
Kucaktan kucağa in derken kime diyor acaba?
Kin tutarak tutunacak iz bulacak. İlk ulaşan bir havadis duyacak. Bu sanat, bu sanat feature ama
Bu arada şunu da belirtelim abi. Bak herif efsane ya. Şehinşah'ı da biraz övelim arkadaşlar da biraz dinleyelim sonra överiz.
olacak. Şu vasat susacak. En havalı kadınları yerinden hoplatacak. Hiç halıma geçici bu shit tutacak. Belalıyım başı dumanlıyım sabakalıyım. Belalıyım başı dumanlıyım sabakalıyım. Belalıyım başı dumanlıyım sabakalıyım. Belalıyım başı dumanlıyım sabakalıyım. Ne dilersem onu yaparım. Evet çünkü yapabiliyorum adamım. Nere sor yeterli istikrar bir çöp.
Çok iyi. Adam harbiden yani her şeyi yapabiliyor ya. Bu tarz bile uymuş arkadaşlar. Herifin her şarkısı farklı yani. Aynı kendini tekrarlamıyor. Gerçekten saygı duyulması gereken isim. Çünkü trend müziğe uymuyor adam. Rahat takılıyor. Çok aktif görmedik ama herhalde önümüzdeki yıllarda kendisini, yıllarda biraz abartı oldu. O ne lan öyle. 2022'de daha fazla duyarız kendisini diye düşünüyorum.
Abi nere sor yeterli istikrar bir çöp. This is my season karşında the
This is my season. Bu benim dönem diyor. 2022'de Şehinşah'ı daha fazla görmek istiyoruz arkadaşlar. Herif bir kişi şarkı yayınlıyor, kayboluyor abi. Biraz daha iyi görsek daha böyle piyasa hareketlenir, anladın mı? Çünkü belirli kişiler sürekli aktif olarak şarkı üretiyorlar. İsim vermeyelim şimdi. Ki böyle gönderme yapıyormuş. İşte Normanler de çok üretmiyor. İyi para olunca şarkı çıkartıyor ki kliplerinde de o anı iyi değerlendiriyor. Daha fazla görmeliyiz yani. Daha çok isimler de sayılır.
face of vision, the face of vision, the face of vision. This is my season karşında the face of vision. İcraatsız gangstalara basamam. Taraf değil bir taraf the face of vision.
İcraatsiz gangstalara bas, kendini gangsta olarak gösterip aslında çok bir numara olmayan, kendilerini çete olarak gösteren kimler olabilir acaba? Şimdi isimleri saysam o olay çıkar, boşver.
Taraf değil bir taraf the face of vision. The face of vision, the face of vision. This is my season karşında the face of vision. The face of vision, the face of vision. This is my season karşında the face of vision.
Bu animasyonu da kim yaptı bilmiyorum ama harbiden emeğe saygı. Gerçekten güzel yapmış. Hani her detayına kadar düşünmüşler. Muhteşem. Kim yapmış lan, yazıyor mu? Ha, Neda Mamo. Neda Mamo'ya buradan selamlar.
Sana da koç.
Mix Mastering'de Kaysar. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Beni yorma kardeşim. Arda Gezer falan filan. Respect.
Ya ben bir kusur bulamadım arkadaşlar. Ben bir kusur bulamadım. Yani ilk dinleyişte çalma listeme ekler miyim bilmiyorum. Bazısını ilk defa dinliyorum, eklerim diyorum. Bazı mesela bunda çok emin olamadım. İleriki günlerde daha çok dinledikçe herhalde daha çok hoşuma gidecektir diye düşünüyorum. Bakalım yani sizler beğendiniz mi? Göndermeler hakkında yorumlar kısmında da bir tartışma ortamı yaratabiliriz diye düşünüyorum. Bu kadar da çok da gereksiz uzatmayalım. Yorumladık işte kardeşim. O zaman kendinize iyi bakın kankalar. Dikkat edin ve bay bay.